Kör olayım başkasına bakarsam, uğruna ölümden korkarsam, kör olayım.
Bize. Kaldır hala.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan? Kim tuttu lan?
Kime ağza
Ananı siktim çocuğu. Ona öldüm gel.
Olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi.
Bağırma lan milletin içinde. Arsız bela. Siktir git.
Yıllar yılı dert yolunda ne
Artulu berena tenekna elat yine. Guri fadolot ver.
Lan Konya yolunda oğlum beni buradan aldırın. Tamamına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok.
Başkasına bakarsam, uğruna ölümden korkarsam, kör olayım başkasına bakarsam, uğruna ölümden korkarsam, kralına çatarım, belaya batarım, hapiste yatarım senin için. Kralına çatarım, belaya batarım, hapiste yatarım senin için.
Yapabilir. Biraz akıllı ol ya. Aç gözünü Seyithan. Para her şeydir. Paranın açamayacağı kapı yoktur.
Para he? Sizin dininizde, imanınızda para olmuş.
Belaya yatarım.
Dünya alem
Ben böyle hataları affetmem ağa, bilirsen.
<laughs> E tamam, doğrudur.
Salavatın getir ulan. Hiç olmazsa öbür dünya cenabet gitme.